Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Prenses de yanımızda. Bu depoyu aldık. Niye aldık? Bu tam böyle bit pazarı deposu arkadaşlar. Belli. Bayağı bir kıyafet, mutfak, ayakkabı var. Tam böyle bit pazarının satılacak bir depo gibi geldi bana. O yüzden burayı almak istedim. Şimdi bakacağız neler var, göreceğiz. Şu kutumuzu bir alalım ilk önce. Burada havlu ve kıyafet var biraz. Şapka var. Şöyle saç makinemiz var. Şöyle bir ürünümüz var. Altta daha kablo var. Bir kablomuz daha var. Bir çantamız var. Power bank. Bir power bank daha. Yani depo tam düşündüğüm gibi bir depo. Bakın Versace bir parfüm var. Sıfır kutusunda. Şimdi eşim gelecek, görecek bunu. Beğenecek. Masaj aletimiz var. Bir çanta var. İçi boş. Brown bir tıraş makinesi. Saç makineleri. Baksana Versace parfüm var.
Hmm.
Bu da tıraş makinesi içerisinde mi? Bu da içinde. Vallahi ilk kutu çok güzelmiş. Hiç bu kadar ürün olacağını tahmin etmemiştim açıkçası. Bayağı şey var. Şuraya bir bakalım arkadaşlar. Burada saç ürünleri var. İpler var. Herhalde makyaj yapan bir kişi. Bu da onun makyaj çantası. Şurada ıvır zıvırlar var. Şurada ne var? Bu da galiba yine aynı şekilde saç ürünleri. Bayağı bir ürün var. Şuradan direkt saç malzemeleri var. yirmi dolar. Oradan para yapacağız. Var mı şey?
Al Tarık, bu da senin şansına.
Ne varmış bunda? Ulan ya. La oyuncakmış ya. Ulan yere baksana. Korktuk lan. Ulan ya. Şurada mutfak ürünleri var. Bir krem var. Bir tane de şöyle N V K diye bir telsiz var. Şurada çizmeler var. Ama bunlar kolay kolay satılmıyor arkadaşlar. Hele pazarda hiç satılmıyor desek yeridir. İşte ayakkabı kutumuz. Depoyu almamızdaki en büyük sebeplerden birisi.
Tabi burada çiftler de önemli. Bakın şu Puma iyi durumda, yirmi dolar. Şöyle Nike var. Şöyle bir bakın otuz dört dolara almış sıfır bir Puma. Bir Jordan. Şurada neler varmış? Bir gözlük var. Çakmak. Şurada kendi herhalde kullandığı şeyler mevcut. Şu Puma biraz kirli ama yine on dolara gider. Şu Nike on beş dolar. Şu terlik beş dolar. Bakın Guess bir sıfır bir ayakkabı var. on dolar. Şu yine sıfır sayılır. Bu da yirmi dolar. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı bir ayakkabı var. Altlarda dolu. Jordan var. Şunlar farklı Jordan'lar. Crocs var. Bakın Michael Kors var. Vallahi şu kutuyu komple Türkiye'ye getirsem çok iyiydi. Bakın başka bir Jordan var. Şöyle bir ürün var. Şuradaki ayakkabılar, terlikler. Şimdi hepsini yerlere dökmek istemiyorum açıkçası. Bu lokasyon daha önce yine depo almıştık. Yine ayakkabı deposu almıştık buradan. Bakın Michael Kors terlik var. Şöyle siyah bir ayakkabımız var. Puma terlik var. Eğer teklerde eksik olursa zaten fiyatta da yazıyorum ona göre. Bakın şöyle bir Jordan var. Yani çok güzel bir kutu arkadaşlar. Biraz önceki Guess'in diğer teki. Şu Jordan'ların teki, onlar da burada. Şunlar da burada. Yani çok rahat bir üç yüz dolarlık kutu. Ayakkabılar yıkılıyor.
Çantalar var.
Nasıl çantalar? O Michael Kors çantamız var. Şuraları biraz kötü ama yine de yirmi dolara satacağız. Şunun markası neymiş? Böyle bir marka bir çanta değil. Şu da çok marka değil. Bir Reebok var. Sahte bir Louis Vuitton. O da marka değil. Marka olmayanlar da üç beş dolar arası satıyoruz arkadaşlar. Bakın Coach var bir tane cüzdan. Şurada biraz yırtığı var.
Şuradaki çantaların hepsinden bir kırk dolar yapacağız. Şuradaki kıyafetler. Biraz havlu var altta. beş dolarlık bir çanta. Çantamız para etmez.
Tane neden çanta var.
Saçlar var. Şu gerçek saç arkadaşlar yirmi dolar.
Bir tane neden çanta var, çok güzelmiş. Bir tane cüzdan var.
Çanta fena değil.
Bakalım.
Nasıl onlar? Marka mı?
Bakalım para var mı?
Bak bakalım senin şansına bir şey çıkar mı? Bozuk para belki çıkar.
Bozuk para.
O da mı yok? O da yok. Onu yani Gucci mi yapmışlar?
Aha.
Aynen Gucci çanta. O da boş. Şurada biraz tamir aleti var. Biraz makyaj ürünleri var. on dolar. Şurada makyaj ürünleri var. Bu herhalde dükkanı vardı veyahut da bir standı. Direkt orada makyaj herhalde yapıyordu. Şurada da yine makyaj ürünleri dolu var. Buradan da çok rahat bir otuz dolar yaparız. Burada kremler var. bir dolardan desek yirmi dolar çok rahat var.
Bebe.
Parfüm var mı hiç?
Da, bilmiyorum.
Şu tarafa bakalım parfüm.
Victoria's Secret sprey var.
Ha, spreyler tanesi dört beş dolar satıyoruz arkadaşlar. Başka var mı sprey? Başka sprey yok. Şu bataryalar arkadaşlar on dolar üçünün fiyatı. Bunlar çok kolay satılan ürünler. Ayakkabılar var mı içerisinde? Ak bir terlik var. Durumu da iyi, on dolar. Şu tıraş makinesi içerisinde midir? İçerisinde sadece kablolar var. Saat marka değil. Bir Nike kutusu var. Nike içerisinde, bu güzel bir modelmiş. Bu da yirmi dolar. Havlular da para etmez. Haplar. Bunları ofise vereceğiz. Bu haplar arkadaşlar öyle her zaman gidip alabileceğiniz haplar değil. Hele burada çok zor. Ofise veriyoruz. Sahibi isterse alıyor. Çanta. Bu da yine ıvır zıvır ürünler. Power bank. Şuradan da bir on beş dolar yaparız. Şu var mı içerisinde? Bu da boşmuş. Şu takı şeyim acaba? Evet, takılar için arkadaşlar. Şurada biraz takımız var. Yüzükler var. Hadi inşallah. Şu yani bu da çelikmiş arkadaşlar. Şu bir şey değil. Bunlar bir şey değil. Bu bir şey değil. Yani şu çok güzelmiş de iyi yapmışlar ama çelik değerli değil. Bu da altın kaplama yazıyor.
Şurada da biraz takılar var. Bunlar da değerli değiller. Arkasında da olması lazım. Aynen. Şu bir şey midir? Bu da değil. Bir İsa'mız var.
Polo çorap.
O da değil. Şu da bir şey değil. Fena değil. Yine de bir yirmi otuz dolar satarız.
Polo çorap.
Çoraplar beş dolar.
Bu ne bilmiyorum.
Radyo. Onun radyosu on dolar arkadaşlar. Geri kalanlar onlar da acıkırsak hemen ekmeğe sürüp yemek için.
Sinan zaten acıkırsa.
Abla sağ olsun düşünceliymiş. Bize burada yemekte bırakmış. Şu takılarda bir şey var mı? Ya bayağı takısı var ama maalesef bunlar da değerli değiller.
Aa, biraz para buldum.
Bak şu.
Aradım aradım buldum.
Para mı buldun? Neymiş? Ha, bozuk paraları Allah bereket versin. Para yapmaya başladık. Çanta marka değil ama şu Koç'un cüzdanı bu on dolar. Bu da bizim şansımıza. Bir tane kırık bir tablet. Kalbi kırık olanlara gelsin. Bu da kırık bir telefon. Başka da burada bir şey yok. Tıraş makinesi. İçinde beş dolar. Saçlar, kıyafetler.
Bu da Braun sıfır makinesi.
O da çok güzel Braun'un makinesi. O muhtemelen beşin All in one three diyor arkadaşlar.
Sıfır.
Yine otuz dolarlık bir makinedir muhtemelen. Bu da saç makinesi. Bu da beş dolar. Biraz şurada kemerler var. Şu cüzdan doluymuş.
Oo.
Sahte. Sahte yüz dolar.
Good job.
<laughs> Aynen. Şu da sahte arkadaşlar. Usta sahte yüz dolar bırakmış bize. Şampuan var. Yani şu powerbank var. Şu kutunun hepsi yani bütün tıraş makinelerle beraber çok rahat elli dolar altmış dolar yapacağız. Bir tane Louis Vuitton kitabımız var. Katalog daha doğrusu. Çanta bayağı bir ağırmış. Niye bu kadar ağırsın?
Oh no.
Saçlar var. Şurada ne var? İlk önce şöyle fermuarlı şeyler. Bunlarda yara bandı falan var. Saçlar. Şu içinde mi peki? Çok hafif geldi çünkü. İçinde değil. Masaj aleti.
Tırnak yapma aletimiz var. Şu saç gerçek değil. Bu tarafta bir şey var mıdır? Bir çanta var. Fena değil. Bir laptopumuz daha var. Biraz kötü durumda ama bakarız buna da. Şampuan var. Mia Secret Nail System diyor. Saç bir tırnak bir ürünümüz daha vardı. Şurada bir gözde bir şeyler var. Bu da yine tırnakla alakalı şeyler. Harika. Saçlar çok para arkadaşlar. on dolardan başlıyor yirmi dolara kadar. otuz dolar, elli dolar. Yani sıfırları daha da pahalı. Bakın bu sentetik, bu gerçek değil. Şu renkliler gerçek değil. Şu muhtemelen gerçek. Gerçek olanı da bazılarında yazıyor tabi. Bence çok rahat bir yüz dolar yapacağız. Burada sadece kıyafetler var. Bunlar da yirmi dolar. Burada mutfak ürünleri var ama durumları kötü. Bunlar para etmez. Puma bir çantamız var. Bunda da yine tıraş makinesi var. Dolu arkadaşlar. Calvin Klein sıfır bir parfüm. Yine sıfır bir speaker. Bir saat var. Minnie Mouse saat değerli değil. Şu da yine tıraş makinesi. beş dolar. Bizimki biraz <laughs> sıkıldı normal olarak. Bakın Michael Kors kemerler var. Sıfır ikisi de. Çok güzel kemerler. Ya şu çanta, çantayla beraber yüz dolar arkadaşlar. Saç gördüğünüz gibi ürünleri hepsinin fiyatı yirmi dolar. Şurası hep kıyafetler. Altta bir şey var mıdır dedim ama yok. Yalnız kıyafetler de güzel. otuz dolarlık bir kutu. Burada da bu neymiş ya? Burası da senin ilgi alanın. Parfümlere baksana.
Ariana Grande. Ay, T J Maxx'te yirmi beş dolar.
Aha, Burberry yirmi beş dolar.
Burberry, Weekend.
Şaka gibi ya gerçekten.
Bunlar arkadaş hepsi benim.
Onlar senin.
Chanel. Bir Ariana Grande.
Şu ne?
Aynı.
Bir küpe var. Bunun diğerini görmüştüm bir yerde. Bir tane daha var. Bu ne?
Guess Noir.
Guess parfüm. Vallahi uğurlu geldiniz ha. Şu da parfüm.
Ama parfüm polyester bence.
Bu ne? Hollister parfüm. Bu da Jimco, Jim Choo parfüm.
Ama bu Jimmy Choo belki
Bunları tabii satamayacağız. Dolce Gabbana var sıfır. Yakala.
Oo, tam benimki bu bitiyordu.
Ha. İyi bari. Ulan tam da gününde geldin. Ne şanslısın ha.
Çıkartamıyorum ama doğru.
Vallahi. Yanlış günde getirmişiz. <laughs> Burada tabletler. Bu kırık. Apple kırık değil ama onlarda şifre varsa kullanılmıyor. Diğerleri de kırık. Bu bayağı şanslı bir şeye benziyor zaten. Ha, bu tatu. Tatu malzemeleri bunlar.
Satılıyor mu?
Ha, dövme yapmak için kullanılan bir set. kırk elli dolarlık bir settir. Bir sprey var. Bu da tırnak için okula gidince kullandıkları şey.
Ha, tırnak şey.
Orada bir tane daha var ondan.
Ha, bu da sigara.
Onlar da elektronik sigara. O neymiş?
Aa.
Kreatif teknoloji. Bakalım neymiş o? İçinde mi ürün bu arada? İçinde. Sırt ağrıları için kullanılan bir şey.
Bir tane daha saç makinesi.
Ya bu V sekiz, bunlar beş dolar. Bunlardan daha önce satmıştık.
Cartier parfüm.
Dolce Gabbana.
Alay.
Cartier mi?
Aha.
Vay be.
Erkek. Bu da senin şansına.
Erkek Cartier satabiliriz. Sorun değil. Benim için önemli değil. Şurada da bardaklar var. Senin şansın güzel. Ama hep kendine çalışıyorsun ha. Buluyorsun, hep kendine ayırıyorsun sonra.
Sana mı çalıştım?
Biraz da bana, bize çalış.
Makine, saç makine, şey tıraş makine.
O güzel. Tıraş makineleri bunların hepsi otuz dolar.
Al sana çalıştım.
Aynen, Allah razı olsun.
Sanki masum oldu.
<laughs> Çantada fena değilmiş. Çantada beş dolar. Yani duş için bir de tamir aletleri var. Bu da yine otuz dolarlık bir kutu arkadaşlar. Bakın çok tamir aleti var. Speaker var. Bir parfüm daha var. Jimmy Choo.
Hı?
Bir tane daha var. Michael Kors. Tamam hadi git sen git. <laughs> O tek tarafa bak.
Ayıp ya.
Şaka diyorum ya. Herkes biliyor zaten şaka yapacağımı da. Başka yok burada aşkım. Bunlar çöp. Bir kutu daha. Kutu kutu pense. Oo.
Oo. <laughs>
Vallahi billahi var ya arkadaş.
Aa, bu Kenzo. Bunu hiç koklamadım bugüne kadar.
Nasıl bir şey ki o? Nasıl bir parfümmüş o ya?
Kenzo Flowers. Ver elini.
Fena değil.
Bakın. Yani yaşlı kadın gibi kokuyor. Ama para eder bu.
Bakın Calvin Klein. Bu ne ya?
Oo, very sexy Victoria's Secret.
Victoria's Secret var. Sıfır.
Victoria's
Victoria's Secret yine burada bir parfüm.
Chloe.
Sen hemen <laughs> hepsini biliyor zaten arkadaşlar artık. Gold.
Bu marka bir şey değil yani.
Şu ne? Bu sabun.
Best. Neymiş o? Coconut vanilla bir şey değil.
Şu Kenneth Cole bir parfüm. Şunlar hep sıfır. Şu neymiş?
Ee, bakayım. Curler. Saç yapmak için.
Bu da saç yapmak için bir ürün. Bir parfüm daha var. Bu başka bir şey. Şu değişik bir ürün arkadaşlar. Onu boş verin. Onları göstermiyoruz. Çocuklar da izliyor bizi. Bir Guess bir G S G Men diyor. Pardon, Guess değil.
İşte onu sat.
Ha işte bunu sat. Bunu üç dolara satarız artık.
Bunu bilmiyorum.
Ha bu da Perry Ellis. Bu da yirmi dolarlık bir parfüm. Bu da spa ürünü. Şey, uyurken sen aldın ya geçen gün. Ondan. Vallahi çok güzel bir kutu da. Bence sen bu kutuyu komple al.
Hayır, istemiyorum onu.
Son mavi kutumuz kaldı.
Hadi o da benim çantama.
Oo çok ağır. Vallahi çok ağır. İt it daha it. Aç bakalım. Oo karışık. Her şeyden var.
Spider'lar çıkar.
<laughs> Aynen, örümcekler her yerde.
Bu çanta güzel bir çanta.
Şu boş.
Yok, poşet gibi.
Ha, ak çantası mı yazıyor? Şurada yazıyor neymiş?
Nerede yazıyor?
Diğer tarafında. Şurada ne yazıyor?
Home and Sports.
Ha, çok değerli değil.
Geldi ama parfümlerimi
Şu hava makinesi, bunu ofise vereceğiz arkadaşlar. Alırlarsa tabii. Bir tıraş makinesi daha var. Hatta içinde üç tane var. Ama hepsine beş lira diyebiliriz. Bakın Chanel terlikler.
soktu.
Sahte Chanel terlik takım olarak. Baksana arada <laughs> ne güzel takım olarak yapmışlar.
Satarsın gene.
Yok ya, bunları satmıyoruz.
Biraz.
Bu tarz şeyleri satmıyoruz arkadaşlar. Şunlar da yine saç kesimi de yapıyor hanımefendi bu arada. Hem kuaför hem tırnak, makyaj.
Bu da
Ne ararsan var. O da tırnak muhtemelen.
değil.
Değil mi? Neymiş o?
Bilmiyorum.
Öyle sesler geldi de.
Hatırına projeler.
Aynen aynen ojeler. Bir ışığımız var beş dolar.
Şu bu tarz kutuları çok seviyoruz. Bunlar da on dolar. Şu neymiş? Şu da yine duş seti. Bu da on dolar. Şunda ne varmış? Hand sanitizer. Bu da kullandığı bir şey. Bu tırnak ürünü.
Güzel.
O da yine tırnak ürünü. Bu da yine tırnak ürünü. O da yine tırnak ürünü. Şu ne?
Tamam.
Bunlar tırnak.
Tamam.
Hepsi bu kadar. Bu da yine güzel bir kutuydu. Deponun hepsi bu kadar. Vallahi hiç ummadığımız bir depo oldu. Yani bu depodan bu kadar çok güzel ürün çıkacağını tahmin etmedik açıkçası. Ne diyorsun, nasıldı? Tabii bugün senin için güzel bir gün geçti yani. <laughs> Değdi yani, senin çalışmana değdi. Neyse. Bizim için iyi oldu tabii. Ben de cepten kurtulmuş oluyorum bu şekilde. Alışverişe gidince hep alacağımız şeyler belli.
Ayıp, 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 ayıp. yedi yüz yirmi dört almadık.
Aynen, yedi yüz yirmi dört almamız lazım arkadaşlar. O da güzel bir parfüm bu arada. Vallahi biz çok mutluyuz. Umarım siz de beğenmişsinizdir depoyu.
Şimdi öbür depoya gidiyoruz.
Şimdi başka depoya gideceğiz. Bunları bir dolduralım. Ondan sonra başka depoda çalışmaya devam edeceğiz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğenme tuşuna basarsanız seviniriz. Bir de yorum yazarsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.